Ay dur dur çıkıyorlar.
Ha, bakalım geliyorlar ama aynı
Soldakiler değil mi?
Soldakiler biz.
Öbürler biraz hızlı gibi.
Ay, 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 ay.
Eğer orada ah, ah, ah.
Çek Ay bunlar şimdi çıkarlar.
Hadi bastır.
Hadi ha, ben öbürler çok ya.
Hadi, hadi Finas maşallah.
Hadi bastır bastır.
Çek.
Hadi.
Hadi.
Hadi bastır bastır bastır.
Demir Dragon. Hadi.
Bastır. Hadi Dragon.
Bravo. Bravo.
Ay ay ay.
Bravo.
Çıktılar vallahi tamam. Ay.
Hem de fark attılar.
Nerede onlar da?
Öbürleri ne oldu?
Öbürleri yalan oldu.
Ha, bir şey oldu onlara.
Ay düştüler suya.
Ay yok artık. Aa.
Ay bir şey oldu.
Ay vallahi düştüler.
Aa. Gözle. Dur. Dur dur bir şey diyor. Ay yüzüyorlar işte. Çek.
Bir dakika.
Aa, devrilmişler. Çeksene şunları.
Yavaş ol, kendine.